Kim demiş susuzluk sadece suyadır diye? Bazen duygularımızı rahatlatan ve kalbimizi yatıştıran bir kelimeye susarız. Ya da bu uçsuz bucaksız dünyada kendimizi güvende hissettirecek küçük bir yere. Ya da hastalıktan yorgun düşmüş olanlar için biraz refaha. Ya da sadakate, mahrumiyete ve tüm sevgiyle bir teşekkür sözüne susarız. Bazen uzun zamandır beklenen bir buluşmaya ve sesleri bizden uzaklaşan sevdiklerimize. Ya da sevdiklerimizden kaybettiğimiz ilgiye susarız.
Εγώ είμαι φθηνόφαρας, φθηνός ασύλης,
Sonra keşke her susuzluk bir bardak suyla giderilebilseydi.
το τραγούδι κουμάρος, να ξοβοκίδι.
Rayan Necmettin Bestami.